Merhaba sen karton cat çiziyoruz. Videomuza geçelim. Zaten ben çizmiştim bakmadan önce arkadaşlar. Devam ediyorum. Say money on this Bunlar lagada tea yani yazık Bunlar ya stay var ya Bunlar bari do the say that say yay Tell school Arian Novi dali do the school Ani yazıgan Nori do do Yagano Alice bari do school Tell school yes Naruto Nagalo Nari bari zari get do Aniya Nari bari zari do Yagano Nami nari zari school Baby school yes Devil go Ranik Yes bari yavalaga do Hara given is a Nazi go There's a gonna yes Mario no Nevi so yes Tavisco Daria the come Navi Nari Zari Gido Gonna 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 not no Nagano is Ani Ariza Do really do yes Tado is Wanna gas this Ari Ari do the this Money and Novel is Gari do Ki Ari and this Nari do the T Ari stay yay No and go Always got you and do Yamanazis Ani Ari do go Do and never you money do do it do yes I do Navanijaga Novi Dari Kido Navaniya Body Go Navia Sari Gari do do we do yes No escape Arian No no Mari Gari Giro. Evet arkadaşlar, videoyu duruyorum. Boyadıktan sonra geliyorum. Even go one even Arkadaşlar tek katlı kafası kaldı. Sonra dişlerini geçiyoruz. Tüy var ya tüy aniya. Sen daha fazla bu tarzda resim sanat videoları gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Çağır. Ama bende şöyle bir özellik var. Ben diğer YouTuber'lar gibi küfür etmiyorum videolarda arkadaşlar. Ama sadece videolarda. O yüzden bu beni özel kılar. Sizi nasıl kılıyor onu merak ediyorum. Acaba siz nasıl düşüneceksiniz? Lütfen kanala abone olarak beni destekleyin. Ve like. Bu videolar beni çok yoruyor ama sizi izlerken hiç yormuyor. Cebinizi aniyamın bari gabıtı aniyif inavelari yavatı an danlafına inavını gönü yey.
Evet arkadaşlar, kırmızı kalemimi aldım. Şimdi boyamaya devam ediyorum. Ağzını boyuyoruz arkadaşlar. Evet, bu tarzda Cartoon Cat videoların gelmesini istiyor musunuz? Kanala abone olarak, bana destek olarak, yani abone ve çanı çalarak beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Neyse, resmimiz şu şekilde. Şöyle göstereyim. Down the free, funny up another lazy gari do with the take, one years ago, lazy body do with the take, one year the gotta go lazy do with the take, now a day, yay, Terrace go, one year bunazi gabalato, nagayad, another nazi do with the take, one year the tiny dolly daga the take, the say.